Merhaba, ben Ayfer Gök. Global Gold Master Kozmik Enerji uzmanı ve eğitmeniyim. Kozmik enerji eğitimimizin tamamı online canlı dersler olarak yapılmakta olup bant yayınları ve P D F'lerle desteklenmiştir. Kozmik enerji, yaşam enerjisi olarak da adlandırılan evrende var olan enerjinin kişinin vücuduna aktarılmasıdır. Kozmik enerji kişinin ruhsal, fiziksel ve zihinsel olarak olumlu yönlerde bedenimizi tamamen etkilemektedir. Evrenden aldığımız bu enerji bedenimizi, hayatımızı, yaşam tarzımızı mucizeye taşımaktadır. Tıbbın yerine geçmemekle birlikte en yaygın kullanılan alternatif tıp tekniklerindendir. Kozmik enerji günümüzde yaygın olarak kronik tüm rahatsızlıklarda kullanılır. Yüzyılın en ihtiyaç duyduğu, en pozitif katkı aldığı, hızla dönüşümümüzü gözlemlediğimiz en etkili enerji olduğunun doğruluğu devam etmektedir. Yaşamımızdan oluşan her durum siz farkında olmasanız da enerjinizle ilişiktir. Yaşam enerjinin size evren cevap verir. Enerji eğitimleri daha fazla akış ve soyut temelli olduğu için enerjinizin e, temizliği, sizin hayat akışınıza sağlayacağı kolaylık ve ellerinizle ulaşacağınız o mucizeler çok önemlidir. Beraber mucizelere adım atalım ister misiniz? İsterim dediğinizi duyar gibiyim.